Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün çok eğlenceli bir rotadayız. Bugün neredeyiz?
Bugün e, İstanbul İllüzyon Müzesi'ne geldik. Burası Narmanlı Han'ın içinde yer alıyor. Yanlış telaffuz etmediysem. E, şöyle tarif edebiliriz. Şişhane'de metro durağında indiğinizde direkt Starbucks ve e, Nero'yu göreceksiniz. Orada içeride Viyana kahvesi de yer alıyor. E, özellikle İstanbulluların çoğunun bildiği bir yer e, burası ama Narmanlı Han diye bilinmez. E, biz bugün İllüzyon Müzesi'ne geldik. Yanında da Hansel ve Gretel e, şekercisi var. Ona da çıkışta gireceğiz. Dilay çok böyle bir beğendi, bir böyle atraksiyon oldu. Gelir gelmez. E, neyse e, şimdi içeriye gireceğiz. Bizim randevumuz on beş otuzda. E, biletimizi internetten aldık biz. Bilet fiyatı ne kadardı? Aynen, bilet fiyatı üç yüz doksan T L, e, öğrenci olarak girdik biz ama yetişkin isterseniz dört yüz kırk mı?
beş yüz otuz.
dört yüz kırk e, veya beş yüz otuz civarı olması gerekiyor.
Ya da beş yüz otuz. Öğretmen dört yüz kırk, yetişkin beş yüz otuz.
E, biz tam buraya koyarız, e, hemen yukarıya bilet fiyatlarını, hem yetişkin hem çocuk hem öğretmen olmak üzere. E, bilginize şimdi yavaştan içeriye giriyoruz çünkü bizim saatimiz geldi. Şimdi bakalım içeride bizi neler karşılayacak, onları göreceğiz. Gidiyoruz.
Evet, görüşürüz.
Esto es para ti, mamita.
Şimdi Dileği önüme aldım. Gidiyoruz. Gel gel, şekerci orası. Gel buraya gel. Hadi çıkışta bakacağız, gel. Hadi dal içeriye. Şimdi buradan iniyoruz arkadaşlar. Aşağı doğru Dilay bize anlatacak.
Şu an nereye geldik lan?
Şimdi arkadaşlar aşağı iniyoruz. Aşağıdan.
İnşallah ben kamerayla beraber düşmem. Ya çekiyorum işte, devam et sen. Evet, küçük bir şeyimiz var. Ne içeride ne olduğuna dair hiçbir araştırma yapmadık arkadaşlar. Bilginiz olsun çünkü sürpriz olsun istedik. Evet, çünkü tarihi bir yer değil, bir şey değil. Evet, Dilay şu an
Şöyle bir şey buldu.
Bu taraftan başlıyor.
Hadi başlıyoruz. Evet, ilki belirsiz silindir adında bir şey, ilginç bir şey. Şimdi Dilay
Şimdi bakın mesela burada böyle şey olması lazım. Buradaki kareyken buradaki yuvarlak olması lazım.
şekilde, aynen burada yuvarlakken aynen oluyor bak, şimdi ortaya doğru getir.
Ama olmuyor sanki pek.
Ha bak. Bak orada kare, burada yuvarlak.
Ha.
Bu çok ilginç bir şey değilmiş. Bence devam edelim.
Bence de değil.
Hadi. <laughs>
Gelin sizi çok ilginç bir yere götürüyorum.
Sen bildiğin için daha öncesinden.
Buyurun, buyurun, buyurun. Kapatıyorum kapıyı.
Evet, böyle bir odanın içindeyiz. Kapa kapa.
Kapanırsa içinde kalmayız değil mi?
Bir, bir şey diyeceğim. Bu başka çıkış var mı buradan?
Yok, burada fotoğraf çekeceğiz.
Ay, aynaya çarptım.
Wow. Arkadaşlar kombinim nasıl olmuş?
Oha! Birden fazla ben var. Çok iyi.
Yuhuu, fotoğraf çekelim.
Uuu. Tamam dur, çekilelim.
<laughs> Aynı zamanda fotoğraf çekilmek için çok güzel bir alan.
Şöyle
<laughs>
şöyle bakıyoruz.
Evet arkadaşlar, buraya gelip çok güzel bir fotoğraf çekilebilirsiniz.
Hadi push, hadi çık çık. Teşekkürler. Dilay beni salak fotoğraf çekmeye başladı.
<laughs>
Ben de zaten çekilmedi. Şimdi devam ediyoruz.
Çekildim, yalancıya bak ya.
Yalan yalan.
Demiyorum ya.
Hadi hadi çık artık dışarı hadi.
Ben kızım bunu senin yapman lazım.
Ne alaka?
Gel gel. Buraya gel.
Evet, ben hipnotize oldum şu anda.
Evet, hareket ediyor görüyorsunuz.
Bir tabela var, tabela gibi bir şey yapmışlar ama yani üç boyutlu.
Evet, şimdi seni izliyoruz. Ya şu anda çok küçük.
Şimdi sonra şuraya gidiyoruz. Oo, şaka yapıyorsun. Burada bir böyle bir yolumuz var. Bu başka buraya çıkıyor.
Aa. Ne oluyor?
Böyle oraya dolanıyor gibi. Bu sonsuz tünelmiş. Çok iyi.
Dur, bitirdin mi?
Ben şu an kilitlendim bir şey, bir saniye. Bitirdim evet. Böyle bir şey var. Ee, yukarıya da bakarsanız çok ben varım.
Her yer.
Her yer benim. Her yer şu an Dile'yi görüyorum. Daha gör, güzel görmek isteyeceğim manzara olamazdı. Ta kendime kadar. Şimdi tam tersini yapıyoruz. Şöyle gösterelim size.
Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs> Çok güzel.
Beğenip yorum da yaparsanız çok seviniriz. Yeni abonelerimiz hoş geldiniz. Bizi çok mutlu ettiniz.
<laughs> Evet, Dilay kanalın P R'ını yapıyor şu an.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Lütfen beğenin. Sizleri seviyoruz.
Ben de seni seviyorum. Hadi. <laughs> Oda, oda var.
<laughs> Şimdi ters evdeyiz.
Ters bir evdeymişiz şu anda. Dilay'ı şöyle göstereyim ben. Evet, yukarıda masa var. Yemek masası.
Aa, kafama düştü. Mesela ya kafasına düşersin sen?
İşte düşmez insanlar bunu ona göre yapıştırıyor ya. Şu an evdeyiz ama yani o kadar da böyle yani wow bir şey yok.
Yani çok bir... Bence wow bir şey yok.
Şöyle göstereyim size. Daha böyle ev gibi yapsalar da okeydi ama yani bir koltuk falan olsaydı tepede bence daha iyi.
Evet, mesela şeyde var Eyüp. Yatayım mı yatayım mı ne yapayım yani?
Anlamadım. Ben şu an kamerayı sadece ters çevirdim ve bence hiçbir şey olmadı. Hadi gidelim. E burada bu var arkadaşlar. Buradan bakıldığında Rubin vazosuymuş. Bu vazoya da birbirine bakan iki kişi olarak görebilirsiniz.
Evet, ben
Evet, buradan vazo. Kişiler nerede? Biz salak mıyız acaba?
kişiler yok ki.
Birbirine bakan iki kişi olarak görebilirsiniz diyor.
Arkadaşlar bu e, müze için herhalde biraz...
Biraz beyin gerekiyor. O bizde pek yok arkadaşlar.
Gel gel.
Libros caminando y tu carita de coqueta, con Colegiala de mi amor. Tú sonríes sin pensar que al
Noktaya odaklanın. Nokta hareket mi edecek?
A few moments later.
Hiçbir şey yok.
Keşke mesela buraya merdiven koymuşlar, açık olsaydı inerdik.
Ama o kadar derin değil ki bu. Şurada ayna var. O yüzden öyle görüyorsun.
Bunlar ee, hologramlar. E, lazer ışıklar kullanarak fotobiyografik plaka üzerinde üç boyutlu görüntüler oluşturuyorlar. Işık dalgalarıyla beraber sanki gerçekmişçesine ve gerçekten dokunabilecekmiş güçte. <laughs>
<laughs> Ne oldu, papağan mı sandın? <laughs> Gel bak, burada toprak kız varmış. Bak bu.
Aa, çok korkunç.
Işığın altına dur, bu ışık.
Çok korkunç, mezarda gibi.
Evet, toprak kızmış adı.
Oha, çok korkunçmuş arkadaşlar.
Keşke orada korkutsaydım seni.
Bence e, çocuklarınızla gelebileceğiniz çok tatlı bir yer.
Bu asansör illüzyon değil herhalde. Bu yukarı çıkıyoruz artık.
Hayır.
<laughs> Bu ne?
Bu ne?
Aa, iki tane ben.
Gerçek ayna.
Burada da daha yakından ben.
Aa, kendinizi başkalarının bizi nasıl gördüğünü görmemizi sağlayan ayna. Mesela hep ben şeyi soruyorum. Mesela aynaya baktığımızdaki gibi gerçekten öyle miyiz? Yoksa kameranın selfiesindeki gibi miyiz? Yoksa kameranın ters kamerasında mıyız gibi? Bu aynada senin beni nasıl gördüğünü gösteriyor. Bakayım güzel gözüküyor muyum demek ki. Yani hangisi? İkisi de mi?
Yani hepsi herhalde yandan mandan gösteriyordur. Nasıl? Böyle mi görüyormuşum ben seni?
Sen beni böyle görüyorsun, o zaman suratım yamuk çıkıyor. <laughs> Yamuk mu?
<laughs> Niye, ben kötü müyüm?
Beni yamuk mu görüyorsun?
O zaman sen de beni yamuk görüyorsun şu an. Aa, benim saçlarım o tarafa doğru muymuş?
İşte nasıl görüyoruz birbirimizi? Ben bunu gerçekten merak ediyorum. Kamerada, ön kamerada göründüğümüz gibi miyiz? Arka kamerada mı yoksa aynada gördüğümüz gibiyiz? Mesela fotoğraf çekildiğimizde ama yamuk yamuk.
Tamam işte o, o merakını gidermesi lazım.
O zaman çirkinim yani bana bak.
O zaman ben de çirkinim baktığında. Hadi yürü gel, buraya gel.
Ben hep bana baktığımda. <laughs>
Ben, ben ha. Evet, daha fazlası için devam ediyoruz arkadaşlar. Bu önceki bölümümüzdeki şey gibi. Hababam sınıfı şey gibi, soba sahnesi gibi.
Aa evet.
Gel yukarı doğru gelemiyor musun daha?
<laughs> Şey geliyor, Mahmut Hoca geliyor.
Evet, bir dakika öyle dur, komik bir şey yapacağım. Çıkar şeylerini. Ha, çıkar.
Çabuk ol.
Orada biri var mı?
Ben güdüyüm güdük.
Güdük mü oldun?
Böyle bakıyorum.
<laughs>
Oo, akşam yemeğime bakın. Bir kafa. Kafatası.
İlginç ama yani bunun olayı yok bence. Belki başka bir şey var. Bizim beynimiz yetmedi. Ee,
Burası boş renk odası. Evet arkadaşlar, şimdi tünel.
içeri gireceğiz. Şimdi burası girdap.
Tünele giriyoruz ve e, etrafındaki şey dönüyor ama sanki bizim başımız da dönecek burada. Hazır mısın? Birlikte girelim.
Hadi gir. Tamam.
Evet, sanki biz de dönüyormuş gibi hissediyoruz.
E, yürürken insan zorlanıyor bu arada.
Evet, doğru.
Beynin, beynin oyunu...
Gerçekten.
Aa, şaka yapıyorsun sen. Oho, çok iyi.
Oha, sanki biz de dönüyoruz gibi. Oha, sanki biz dönüyoruz gibi.
Çok iyiydi, çok iyiydi.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Bir daha, bir daha. Sen tek başına git, anla, anlasınlar.
Gel, ay, elimi tut, elimi tut.
Hayır.
Oha, sanki gerçekten zaman tünelinde gibi bir şey.
Oğlum düşüyor. <laughs>
Oha, gerçekten başımız dönüyor.
Sen tek başına git, anlayalım.
Gel. Düş bir de Feriha. Bir de bayıl istersen Feriha.
De bayıl istiyorsan Feriha.
Ne yapayım, düşüyordum. Düşme. <laughs>
Sen de düşmüşsün.
Oo, hadi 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 kart oynuyoruz hadi.
Ben üç tanesini oynuyorum.
Evet, Dilay kendiyle kart oynuyor arkadaşlar. Yapıştır.
Una.
Ya ne unosu ya, kart oynuyorsun.
Una. <laughs> Nasıl çekeceğimi bilemedim.
Yandım ayağıma. <laughs> Burası da e, hipnotize alanları. Dilay şimdi hipnoz olacak. Ne yapıyorsun? Plak var bak, plak, plağa koy. Burası da böyleydi. <laughs> Şurada da bir şey var.
Hayalet.
Hayaletmiş. Uzaktan gözüküyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, burada da böyle beş dakikada karikatür karikat
Çizdirelim misin, izler misin?
beş yüz T L'ymiş fiyatını da söyleyelim.
Ee, ne olacak?
Ee, çok güzel çizdi. Turumuz bitti arkadaşlar. Böyle iki büyük kısımdan oluşuyor. Gayet güzel, tatlı. Biz üç buçukta girmiştik. Saat dört buçuk. Bir saatte gezdik, oyalandık falan.
Zaten elli dakika yazıyordu broşürde de.
Aynen, gayet güzel geçti. Şimdi biz de çıkıyoruz.
Çıktık. Arkamızda Hansel ve Gretel e, şeker dükkanı var. Oraya gireceğiz. E, Allah sonumuzu Hansel ve Gretel gibi yapmasın. E, şimdi içeri giriyoruz.
<laughs>
E, umarım kötü cadıyla karşılaşmayız. E, bir bakacağız. İçerisi çok renkli gözüküyor. Dilay da çok sevdi.
Evet, çabuk.
Şimdi sizi ona bırakıyorum ve Hansel Gretel'i geziyoruz.
Ve böyle inanılmaz güzel bir ağaç yapmışlar. Arkadaşlar şimdi bir arkadaşımı ziyarete geldim.
Çıkar. <laughs> Çok güzel yapmış. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Bunları Kadıköy Terminali'nde yemiştik, denemiştik. Videomuz var.
Evet, küçük hamburgerler.
Böyle küçük hamburgerler. Bayağı da tadı güzeldi. E, burada da Hansel, Hansel, Gretel erkek mi?
Evet, bu ikisi Hansel ve Gretel, ikisi de kız.
Hayır. Birisi erkek. Bu cadı.
O zaman bunlar Hansel ve Gretel değil.
Bu cadı bence.
Cadıya bak sen, böyle cadı mı olur?
Bu da işte Hansel.
Devam, bakın burada küçük şekerlemeler var.
Bu ne? Karpuza bak.
Evet, burada Squid Game şekerlemesi de var arkadaşlar.
Sakızmış.
Böyle evde oynayıp birbirinizi yarışma yapabilirsiniz.
Sana karpuz aldım. Keşke bu boyda karpuz olsa gerçekten.
<laughs> Niye, ne yapacaksın? Yemek için mi?
Öyle yapayım.
Dondurma istiyor musun?
Ne kadarmış? Bir top doksan liraymış. İki top da yüz elli liraymış.
İstersen al.
Yok ya, başka yerlerden yeriz. Böyle bayağı güzelmiş içerisi. Çok beğendim.
Burası da böyleydi arkadaşlar. Şimdi tekrar çıkıyoruz.
Aa.
Otur oraya. Kediyi de sev. Normalde asla sevmez arkadaşlar. Heykel olduğu için seviyor. Evet, orası da burası. Bunun hemen yanı da İllüzyon Müzesi'ydi.
Evet arkadaşlar, şimdi çıktık. Şekerciyi de gezdik böyle gördüğünüz gibi.
Evet, burada.
Oturduk biz de.
Şimdi oturduk, e, yorulduk biraz. E, şimdi e, turumuzu tamamladık. Her şeyi size gösterdik içerideki.
Evet.
Eğlendik açıkçası.
Yani güzel ama abartıldığı kadar kesinlikle yok.
Ama değildi. E, yani şöyle, içerisi güzel.
Hı hı.
Deneyimleyebilirsiniz.
Evet.
Ama üç yüz doksan lira bence çok fazla.
Bence de fazla.
Yani elli dakikalık bir tur için ve elli dakika sürmez bile belki. Hani daha hızlı gezseniz.
Evet.
E, o kadar wow denecek iki üç tane şey vardı.
Evet.
Onun dışında başka bir şey yoktu.
Evet.
Ee, ama gezmiş olduk, görmüş olduk.
Evet.
İsterseniz gelip deneyimleyebilirsiniz.
Evet.
İlginç en azından. Ee, benim diyeceklerim bu kadardı.
Yani böyle İstanbul'da böyle bir müzenin oluşu güzel. Çocuklar için de eğlenceli olabilir.
Hı hı.
Yani biz bu yaşımızda biraz olsun eğlendiysek çocuklar çok daha eğlenir. Ama fiyatı gerçekten pahalı. Öğrenci üç yüz doksan lira olmamalı.
Gereksiz.
Ee, zaten yetişkin daha pahalı. Ee, ama deneyimledik. Sizlere de çektik. Umarım beğenirsiniz. Hmm,
Ee, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
Ee, sizin izlediğiniz için teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Ee, görüşmek üzere bir sonraki videoda. Ee, nereye isterseniz veya istediğiniz bir yer varsa yorumlara belirtmeyi unutmayın. Ee, biraz konuşamadım burada ama olabilir.
<laughs>
Ee, gezdik, gördük. Şimdi kapatıyoruz.
Görüşürüz. <laughs>